Bir Soruyorum programında da sizlerle birlikte beraberiz. Bu programda da e, Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı önemli sorunlardan birini daha masaya yatıracağız. Bu e, sorun hukuk ve e, yargı. E, Türkiye'de hukukun üstünlüğünü arıyoruz. Adil yargılama talebinde bulunuyoruz. Ama yine güzel bir halk deyimiyle ne gezer diye de e, karşılığını veriyoruz. Hukuk gerçekten e, hukukun üstünlüğünü tesis etmek gerçekten medeni, çağdaş diyebileceğimiz bir ülke için, bir toplum için çok önemli bir hadise. Hukuk her, hepimiz için çok önemli. Yaşamımızın her anında hukuk bize adeta e, dokunuyor ve hukuk bağımsız, özgür, kişilikli, onurlu yaşamımızın çerçevesini çiziyor. Yargı da e, bunu sağlıyor. Yani hukukla birlikte yargı bizim yaşamımızın olmazsa olmaz en önemli e, hususları diye belirtmek isterim. Şimdi Türkiye'ye baktığımızda Türkiye inanılmaz derecede olaylar yaşıyor. Yani bir e, gelişmiş toplum açısından, gelişmiş demokrasiler açısından e, hukukun üstünlüğünün kabul edildiği toplumlar, devletler açısından kabul edilebilecek şeyler değil bunlar. Tabii diyeceksiniz ki bunlar siyasi mi? Hayır. E, hukuk siyasetin de üstünde, yargılama siyasetinin de üstünde, hepimiz için gereken, elzem olan hususlar. Şimdi Türkiye'ye baktığımızda bir insan, bir vatandaş o kadar çok çeşitli olaylarla karşı karşıya kalıyor ki e, ama hukuken e, korunmadığı takdirde bu olaylar karşısında bir acziyet hissediyor. Günümüzde bunu böyle değerlendirdiğimizde evimizde oturduğumuzda kendimizi rahat, huzurlu, güvenli e, hissedemiyorsak, sokağa çıktığımızda rahat yürüyemiyorsak, e, insanlarla kurduğumuz ilişkide, devletle kurduğumuz ilişkide istenilen, arzu edilen rahatlığı, güvenliği yaşayamıyorsak bu kadar da bir sorun var demektir. E, Türkiye'de sadece asayiş olaylarına baktığımızda, taciz olaylarına baktığımızda, darp ve gasp olaylarına baktığımızda, e, uyuşturucu kullananların e, toplumun e, çeşitli bireylerine e, gerçekleştirdiği saldırılara baktığımızda, hele üstüne üstlük bir de terör hadisesi var. Terör hadisesi vatandaşımızın gerçekten önünde duran en büyük sıkıntılardan bir tanesi ve Türkiye bin dokuz yüz seksen dört yılında e, başlatılan bölücü teröre binlerce şehit vermiş, binlerce gazisi olan e, ve büyük bir çapta ekonomik mağduriyete uğramış bir toplum olarak karşımızda duruyor.
Bunlara baktığımızda her vatandaşımızın hukuk karşısında, adalet karşısında bir hak arama talebinin olduğunu görüyoruz. Ancak yani Allah mahkeme kapısına düşürmesin diye de e, geçmişten gelen, tarihten gelen ve bu toplumun yaşantısını etki eden çok güzel bir söz var. Allah niye mahkeme kapısına düşürmesin? Aslında düşürsün. Eğer mahkemeler adalet dağıtıyorlarsa ve biz hakkımızı hukukumuzu arıyorsak mahkeme kapısına düşürsün ve biz oradan e, hakkımızı alarak çıkalım. Mahkeme kapısından hakkımızı alarak yaşama dönelim diye değerlendirmemiz lazım. Ama eğer mahkemelerimiz adil yargılama yapmıyorsa, yargı e, adaleti tesis etmiyorsa elbette ki vatandaş adaletin kapısına düşmekten, yargı kapısına düşmekten korkacaktır ve imtina edecektir. Bugün Türkiye'de yargı e, hem adil çalışıyor mu, hem hızlı çalışıyor mu, hem de verilen kararlar hakka, hukuka ve vicdana uygun mu? Bunu gidip halka sorduğumuzda adaletin ve yargının büyük bir güven kaybettiğini e, düşünüyoruz. E, e, Türkiye'de biliyorsunuz e, erkler ayrılığı var ama kağıt üzerinde. Yani yargı, yasama ve yürütme birbirinden ayrı ve birbirini kontrol eder mahiyette erkler yaşamımızda, hukuki erkler. Ama buna karşı artık Türkiye'nin geldiği noktada e, yargı, yürütme ve yasamanın adeta iç içe e, girdiğini görüyoruz ve yargının adeta yürütmeden emir aldığını ve onun kararlarını uyguladığını görüyoruz. Son günlerde toplumumuzu meşgul eden e, soruşturmalar var ve bu soruşturmalar e, kapsamında gözaltılar oluyor ve hatta tutuklamalar gerçekleşiyor. Halkımız bunlara dikkatle bakıyor. Bunlar acaba e, hukuki mi, hukuka uygun mu, e, haklı mı diye ister istemez değerlendiriyor. Ve ben Türkiye'yi son günlerde e, geziyorum. E, önemli sayıda il ve ilçeye gittim. Halkımız hukuk, yargının aldığı kararlar karşısında gerçekten çok tedirgin, korkmuş, ürkmüş vaziyette. Ya ben görüşümü ifade edersem ben de acaba e, soruşturmaya uğrar mıyım? Gözaltına alınır mıyım? İfade vermeye çağrılır mıyım? Cezalandırılır mıyım endişesi içerisinde. Tabii bu toplumsal yaşamımıza ve demokrasimize büyük zararlar veriyor. Ne diyoruz? Hukuk hepimiz için lazım. Yargı hepimiz için lazım. Yani bugün ben haksız ve hukuksuz bir e, şekilde yargı tarafından e, bir uygulamaya tabi tutulursam, yarın sizler de aynı şekilde e, haksız ve hukuksuz şekilde bir e, yargılamaya tabi tutulabilirsiniz. İnsanlar haksız ve hukuksuzluğa uğramış mazlum ve mağdur insanların durumuna bakarak ya benim de başıma gelirse ne yaparım endişesini taşıyorlar.
yirmi birinci yüzyılda halkımızı e, her biri birer fert olan, birey olan vatandaşlarımızı bu şekilde e, hukuku uygulayamayarak, yargıyı e, ülkeyi yönetenlerin elinde bir sopa olarak kullanarak yaşatamayız. Bu haksızlığı yapamayız. Biz çağdaş ve medeni bir toplum olma yolunda ilerleyen, böyle bir iddiası olan ülkeyiz. Medeniyet arıyoruz, çağdaşlık arıyoruz, uygarlık arıyoruz, demokrasi arıyoruz. Ama haksızlık ve hukuksuzluk karşısında e, adil yargılamanın olmadığı bir ülkede bunlara ulaşmak e, hiçbir zaman mümkün olmayacaktır. Ve kimsenin de yargıyı sopa olarak kullanarak halkı korkutmaya hakkı yoktur. Hukuk hepimize lazım. E, elbette ki e, eğer bir suç işliyorsak bunun e, cezasının karşılıksız bırakılmaması lazım. Elbette ki işlenilen suçlar cezalandırılması gerekiyor. Ama bugün Türkiye'de bir bakıyorsunuz e, binlerce kişinin e, kanına girmiş olan bölücü bir e, katil Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilip konuşturulmak isteniyor. Ve terörle e, mücadele etmek, e, müzakere edilmek isteniyor. Bunun hukukla, e, yargılamayla, yargıyla uzaktan yakından bir alakası yoktur. O zaman e, siz bu insanlara e, demez misiniz ki ya niye böyle yapıyorsunuz? Neden bir bölücü katili getirip Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşturuyorsunuz? Niye terörle müzakere ediyorsunuz? Bunlara hukukumuzda nerede yer verilmiş? Yargılamada bunun hangi yeri var diye sormaz mısınız? Şimdi televizyonları izliyorsunuz. Binlerce kişinin katili olan kişiye karşı sayın diye hitap ediliyor. Sayın. Şimdi Cumhuriyet Savcılarımızın bir terör suçlusuna, binlerce kişinin katiline ve ülkeyi bölmek için kırk küsür yıldır mücadele eden insanların başına sayın diye hitap edilmesi karşısında niye sessiz kalıyorlar? Hukukta bunun yeri var mıdır? Sayını bıraktık beyefendi diyen siyasetçiler var artık terör örgütü başına. Bunun hukukta yeri var mıdır? Hep birlikte bunu değerlendirmemiz gerekmez mi? Biz devlet olarak vatandaşımızı her türlü suça ve suçluya karşı korumamız lazım. Kadın cinayetleri var, önleyemiyoruz. E, biliyorsunuz yeni doğan e, bebeklerle ilgili işlenen cinayetler var, önleyemiyoruz. İhmal, tedbirsizlik yüzünden insanlarımız yangınlarda ölüyor, önleyemiyoruz. E, trafik kazalarını e, kurallara uymayan, hukuksuzluk içerisinde hareket eden insanların işlediği trafik kazalarını önleyemiyoruz. Kaçakçılığı önleyemiyoruz, uyuşturucu ticaretini önleyemiyoruz, yasa dışı bahisi önleyemiyoruz, e, kara para aklamayı önleyemiyoruz. E, terör örgütüne e, başına sayın diyenleri, beyefendi diyenleri önleyemiyoruz. Ama e, sıradan her türlü devletine karşı yükümlülüğü yerine getirmeye çalışan vatandaşlarımıza da yargıyı sopa olarak kullanıyoruz. Bu asla kabul edilemez bir şey. Onun için diliyorum ki hukukun üstünlüğünün egemen olduğu bir ülkede yaşamayı başarabilelim. Yargının hepimize objektif davrandığı, yansız olduğu, tarafsız olduğu, adil olduğu bir ülkede yaşamanın dileğinde bulunalım hep birlikte beraber. Ben bu dilekte bulunuyorum. Bu hukuksuzluk ve e, yargının sopa olarak kullandığı bu günlerin tez zamanda geçmesini diliyorum. Hukukun üstün olduğu, demokrasinin bütün kurallarının uygulandığı, e, adil yargılamanın yapıldığı bir Türkiye'yi görmek istiyorum. Ve insanlarımızın da bu anlamda oh be dünya varmış dediği e, bir e, Türkiye'yi görmeyi diliyorum. Bunu hak ediyoruz. Biz e, hukukun bu şekilde e, yerlere düşürülmesini, ardından da yargılamanın e, halk üzerinde ve bütün toplum katmanları üzerinde, siyasetçiler üzerinde, sanatçılar üzerinde, e, yazar, çizer, e, entelektüeller üzerinde, işçiler üzerinde, memurlar üzerinde, köylüler üzerinde, hakkını arayan bütün insanların üzerinde bir sopa olarak kullanıldığı bir Türkiye'yi görmek istemiyoruz. Adil yargılamanın yapıldığı, suçların ve suçluların en şiddetle cezalandırıldığı, bütün vatandaşlarının hak ve hukukunun sınırlarının hukuk tarafından çizildiği ve yargı tarafından korunduğu bir Türkiye'yi görmek ve böyle bir Türkiye'de yaşamak istiyoruz. Ben buradan e, hukukun üstünlüğünü tanımayan, hukuku e, ayaklar altına alıp çiğneyen ve yargıyı bu şekilde kullanan e, insanları, iktidar sahiplerini uyarıyorum. Bunun sonu yok. Gelin bu yanlıştan tez zamanda dönün. Bu ülke hepimizin, hep birlikte aynı geminin e, yolcularıyız. Ama e, hukuku ve yargıyı kullanarak elinizdeki imkanlarla, iktidar imkanlarıyla hukuku ve yargıyı kullanarak bu topluma yön vermeye çalışmayın. Bu doğru bir şey değil. E, hep birlikte üzülerek izliyoruz ve halkımız da bundan tedirgin vaziyette. Ama hiçbir şeyden korkacak halimiz yok. Neden? E, İstiklal e, Marşımızın şairi, milli şair Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşımızı nasıl başlatıyor? Korkma. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Korkma. Hiçbir şeyden korkumuz yok. E, toplumun da hiçbir şeyden korkusu yok. Bakmayın toplumun bu haksızlık ve hukuksuzluklar karşısında e, sessiz kaldığına, onların tamamı, benim gezdiğim, gördüğüm, konuştuğum insanların tamamı haksızlığa uğramış mağdurların yanında. Ama tez zamanda hep birlikte el birliğiyle Buna sebep olanlara sesleniyorum özellikle. El birliğiyle vererek hukukun üstünlüğünü hep beraber bu ülkeye hakim kılalım ve adil yargılamayla da halkımızın bütün bireylerini gerçekten rahatlatalım. Bize yakışan budur. Ben herkesin, bu ülkede sorumluluk sahibi herkesin kendisine bu yakışını yapmasını diliyorum. Bu akşamlık bu kadar. E, hukukun e, hepimiz için önemini konuştuk. Adil yargılamanın ne kadar gerekli olduğuna vurgu yaptık. Bizi izlemeye devam edin. Bir başka Soruyorum programında birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın diyorum.